Dur. Ökkeş beni bekle lan. Daha ev yapalım tamam kazıklı. Oh yeah, güzel yermiş. Aha. Ne yapıyorsun lan?
Köpekleri saldı. Senin yaptığın köpek var ya.
Ökeş kırıyorum ben dalları.
Oha.
Bu ne la?
İşte bu kurtardı.
Ne yapıyorsun lan?
Tamam oğlum canım.
Ben de sana vurmazsam.
Vurma.
Tamam.
Şey, bir
Kırıyorsun değil mi şu an? Kanki bak. Vurma bana. Ne yapmaya çalışıyorsun sen yerin altına? Yok ki.
Oğuzhan kılıç yapsana oğlum.
Ne kılıcı? Ne kılıcı yapalım ha?
Kılıç yap.
Ya çocuk bana vuruyor ya. <laughs> Ya Ökeş neredeyim ben ya şimdi?
Oğlum bir canın olduğunu bilmiyordum.
Tamam görüyorum şu an seni. Ökeş yanına gelip seni öldürmezsem.
Dur Oğuzhan ne yapalım biliyor musun? Bir şey yapalım. Bir mod, game mode bir yap.
Ökeş yanına geliyorum merak etme.
Game mode bir yap.
Yapacağım. Ebi. Niye vuruyorsun lan bana? Ben senin yanına geliyorum. Neredesin?
Hadi yap. Oğlum game mode bir yap.
Ya kanki sen bana yapsana game mode biri. Ege. Şşt lan. Sıkmaya çalışıyor hala ya.
Oğuzhan şşt, kanka bak bir.
Nerede bu lan?
Kanka kale yap, kale, kendine kale yap.
Tamam.
Sonra savaşacağız.
Tamam.
Hadi.
Aha bak bak bak. Kürte bak kürte.
Hadi kendine kale yap.
Uçuyor gidiyor ya, bu nedir la? Bu nedir? Şunu alalım.
Yeri kazmak yok.
Survivor'dan çıktım ben be. Yeri kazmak yok mu?
Oğuzhan hadi sonra şey gideceğiz.
Yaptığım bir blok koyabildim baş sonunda. Bu yeter mi bak bakalım.
O kadar mı? Biraz uzağa yap.
Birleştirelim en sonunda kaleleri.
Ya da hayatta kalma mı oynasak?
Yok hayır ya.
Ne?
Bunu oynayalım.
Oğuzhan ama savaşacağız, uzağa yap kaleni.
Savaşacağız mı?
Beni takip et, beni takip et.
Nereye gidiyorsun lan? Amına kodum.
Oğuzhan. Ha, oraya kaleni yap. İn aşağı. İn aşağı. İn. Aşağı in aşağı. Oraya kaleni yap. Ben de buraya yaptım hadi.
Çocuğa bak ya. Aha aha. Küçüğüm biri oraya. Gidip duruyor. Tavuk yiyeceğim ben. Tavuk tavuk. Bırak kaleyi.
Oğuzhan oğlum kaleni yap. Savaşacağız mı?
Kule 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 kule. Kaçalım şu çocuktan.
Yeri kazmak yok.
Ne?
Yeri kazabilirsin. Tuzak da yapabilirsin.
Tamam. Aa, su yeri buldum, ben oraya gidiyorum. Vallahi su binası, bakın şurası.
Ya Oğuzhan oğlum ya şey yap şeyi. Kale yap hadi savaşacağız.
Su kalesi yaptım ben kendime.
Kaç F P S alıyorum?
Nereden anlıyorsun kaç F P S aldığını?
Savaşmayacağım. Ne?
Geziyorum ben öyle. Aha. Zombiler var. Zombileri öldürek.
Ben çıkıyorum oyundan.
Aha. Niye çıktın kanka ya?
Çıktım. Yeni yeni bir şey açacağım, ona gir.
Çıkmış.
Sil onu.
Aç.
Tamam, yeni bir şey açacağım.
Aç, buna gir oğlum ya, bir şey olmaz.
El verin özelliği.
Team Extreme varmış. Ama güzel değil.
Ben vermedim. Tekrar gireceğim.
Aç lan.
T M X Dream dolu. Kanka bak bir hayatta kalma oynayacağız, yapacağız, tamam.
İyi. Hayatta kalma ama sen beni öldürmeyeceksin.
Ne?
Ama bana vurmayacaksın. Bana vurma ama oyunda.
Tamam söz mü? Sen de vurmayacaksın.
Söz lan, ben sana vurmam.
İyi tamam. Düzgünce hayatta kalacağız.